Hiç kilosu olmayanlarda bile yanlış beslenmeyle karaciğer yağlanması olabilir mi?
Tabii.
Olabilir.
Olabilir.
Buradaki e, resim, slide gayet güzel aslında.
Evet hocam, şöyle bir baştan bakalım.
Burada tamamen normal görünümlü, normal görünümlü. Sizin bir sop şeyiniz de vardı, çubuğunuz ama.
Hemen hemen verdim hocam.
<clears throat> Evet. <clears throat> Burada normal görünümlü, gayet sağlıklı bir karaciğer. Yavaş yavaş renginde hafif değişiklikler var.
Evet. Yağlanmaya başladığını görebiliyoruz burada.
Biz şöyle diyoruz zaten, karaciğerdeki hücrelerin, yani karaciğerin parankimi diyoruz.
Hı hı.
İç yapısındaki hücrelerin hepatosit dediğimiz sayısı, yağlanma sayısı yüzde beşin üzerine çıkarsa birinci dereceden yağlanma başladı.
Hı hı. Hangi durumlarda bize buradan gösterebiliyor musunuz? Artık şu durumda tehlikeli olmaya başladı Çağla. Buradan geri dönüşü birazcık zordur. Bu noktaya getirmemek lazım.
Şuradan itibaren geri dönüş olabilir Çağla.
Evet.
Ama şuraya geldik mi, burada zaten görüyorsunuz nodüler bir yapı, fibrotik bir yapı, karaciğer sertleşmiş, siroza gidiş var.
Geldiğinde. Evet.
Hatta karaciğer kanserine gidiş var.
Yani karaciğer yağlanmasının mutlak sonu eğer tedavi edilmezse, şu noktadan artık geri dönülmezse siroz ve karaciğer kanseri olarak düşünebiliyor muyuz?
Düşünebiliriz ama bunu şu şekilde korkutmayalım izleyicileri.
Hı hı.
Her karaciğer yağlanması karaciğer sirozuna dönüşecek, o da karaciğer kanserine dönüşecek, öyle bir şey yok.
Tamam, peki neye dönüşüyor hocam? Alternatif olarak başka bir şey var mı? Karaciğer bu kadar yağlandı ve hiçbir şekilde tedavi edilmiyor ve ilerlemeye devam ediyor mu?
Şimdi bana şunu sorarsan oran olarak yüz kişiden kaç kişi de döner diye, en fazla on beş yirmi kişide, seksen seksen beş kişi dönmeye az değil, kesinlikle az değil.
Öyle sorayım hocam. Hı hı. Hocam az değil ama. Yani yine beşte bir nereden baksan.
Kesinlikle az değil. Onun için bir de sinsi bir hastalık bu. Burada rengi değişmeye başlamış, yüzde beşin çok üzerine çıkmış karaciğer yağlanması. Biz bunu ultrasonografide ya da değişik yöntemlerle birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece, dördüncü derece diye sınıflandırıyoruz. Toplumda çoğumuzda olan karaciğer yağlanması birinci derece karaciğer yağlanması veya birinci, ikinci derece geriye dönüşümü olabilen bir karaciğer yağlanması.
Evet. Biraz önce dedi ki hocam bir, pek bir belirtisi yok ama eğer siz şunları şunları tüketiyorsunuz, şu şekilde besleniyorsanız, şu hayat tarzına sahipseniz karaciğerinizde yağlanma ihtimali şu kadardır diyebiliyor muyuz? En azından bu belirtileri kendimizi yoklayarak belki anlayabilir miyiz?
Şöyle diyebiliriz tabii. <clears throat> Bir kere anne ya da babada yahut da anne babada şeker hastalığı varsa oradan bir kere e, negatif puan alıyor kişi.
Şeker hastalığı eğer varsa.
Şeker hastalığı varsa.